Selam Filmaktüel izleyicileri. Bugün size sadece iyi değil, televizyon tarihini değiştirmiş, izlemeyenlerin sohbetlerde sessiz kaldığı, izleyenlerin ise yıllarca unutamadığı 10 diziyi getirdim. Bu liste IMDb puanları, kültürel etkileri, kazandıkları ödüller, hatta sosyal medyadaki yankıları gibi farklı metriklerin birleşiminden oluştu. Yani bu diziler sadece izlenmek için değil, tartışılmak, hissedilmek ve hatırlanmak için yapılmış. O zaman gelin bir daha izlememiş gibi hatırlayalım. Birinci sırada Breaking Bad. İyi bir öğretmen nasıl kötüye dönüşür sorusunun cevabını en çarpıcı şekilde veren dizi. Walter White karakteriyle tanıdığımız Breaking Bad yalnızca bir suç dizisi değil, aynı zamanda güç, ahlak ve aile kavramlarını sorgulatan bir hikaye. Bryan Cranston'ın performansı defalarca Emmy kazandı. Final bölümü ise tüm zamanların en çok konuşulan televizyon finallerinden biri oldu. Dizi o kadar etkiliydi ki ardından Better Call Saul gibi spin-off'lar bile kendi başına kült haline geldi. 2 numarada Game of Thrones var. George R. R. Martin'in yarattığı dünyayı ekranlara taşıyan Game of Thrones ilk bölümüyle birlikte televizyon standartlarını yükseltti. Politik entrikalar, görsel efektler, ejderhalar ve şok edici ölümler. Her sezon bir sonraki sezonu beklerken internette yüz binlerce teorinin yazılmasına sebep oldu. Evet, son sezonu tartışmalıydı ama itiraf edelim, bu dizi olmasaydı dünya çapında böyle bir toplu izleme kültürü doğmazdı. Yani dizi tarihini ikiye ayırdı. Game of Thrones'tan önce ve sonra. 3 numara The Sopranos. Modern televizyonun atası diyebileceğimiz The Sopranos yayınlanmaya başladığında dizi algısını kökünden değiştirdi. Tony Soprano karakteri bir yandan mafya babası, diğer yandan psikolojik sorunlarıyla terapiye giden sıradan bir insan. Bu çok katmanlı anlatım, televizyonun da sinema kadar derin olabileceğini gösterdi. Eleştirmenler tarafından hala tüm zamanların en iyi dizisi olarak anılması boşuna değil. 4 numara Stranger Things. Netflix'in global başarı hikayesinin adı Stranger Things. 80'ler nostaljisi, bilim kurgu, korku ve çocuk dostluğunun sıcaklığı. Özellikle ilk sezonuyla birlikte hem genç izleyicileri hem de nostalji arayan yetişkinleri ekran başına kilitledi. Vecna gibi korku dolu sahneler bir yana, asıl vurucu nokta çocukların dostluk hikayesiydi. Ayrıca soundtrackleriyle bile müzik listelerini yeniden canlandırdı. Kate Bush'un Running Up That Hill şarkısını hatırlayın. 40 yıl sonra bu diziyle listelere geri döndü. 5 numara Sherlock.
Sadece 13 bölümle dizi tarihine damga vurmak kolay değildir ama Benedict Cumberbatch'in canlandırdığı Sherlock, modern zeka fırtınasıyla bunu başardı. Sherlock Holmes uyarlamaları içinde hem modern çağa en uygun hem de zekice yazılmış olanıydı. Bölümler uzun film tadındaydı. Ayrıca dizi fandom kültürünü de ateşledi. Tumblr'dan Reddit'e kadar binlerce teori üreten izleyiciler Sherlock'u yalnızca izlemekle kalmadı, yaşadı. 6 numara The Crown, Netflix'in ödül makinesi. İngiliz kraliyet ailesini konu alan The Crown, görsel estetiği, oyunculuk kalitesi ve detaycılığıyla hayran bıraktı. Claire Foy ve Olivia Colman gibi oyuncuların performansları defalarca Emmy ve Altın Küre'ye getirdi. Her sezon tarihe farklı bir pencere açarken monarşinin perde arkasındaki entrikaları gözler önüne serdi. Siyasi dramanın zirvesi desek yanlış olmaz. 7 numara Chernobyl. Mini dizi olmasına rağmen etkisi dev diziler kadar büyük oldu. Çernobil felaketini anlatan bu yapım sadece bir nükleer facianın belgesel tadında anlatımı değil, aynı zamanda sistemin çarpıklığına, gerçeğin saklanmasına dair güçlü bir eleştiri. IMDb'de tarih yazdı. Atmosferi, gerilimi ve gerçekçiliğiyle izleyen herkesin boğazında bir yumru bıraktı. 8 numara Friends. Kahkahalarla geçen 10 sezon hala dünya çapında milyonlarca izleyiciyi ekran başına getiriyor. Friends sadece bir sitcom değil, dostluğun, aşkın ve günlük hayatın basit ama tatlı detaylarının kutlaması. 90'larda başlayan popülerliği bugün Netflix sayesinde yeni nesillere de geçti. "How you doing?" repliğini bilmeyen kaldı mı? 9 numara Peaky Blinders. Birinci Dünya Savaşı sonrası Birmingham sokaklarında yükselen bir aile. Thomas Shelby ve çetesinin hikayesi sadece bir suç dizisi değil, aynı zamanda karizma dersi. Cillian Murphy'nin hipnotize eden oyunculuğu, dönemin kasvetli atmosferi ve modern müzik seçimleriyle birleşince ortaya benzersiz bir stil çıktı. Peaky Blinders yalnızca İngiltere'de değil, tüm dünyada bir fenomene dönüştü. Bugün bile Shelby replikleri sosyal medyada caps'lere konu oluyor. İzlemeyen "Shelby mi, Shelby mi" esprilerini kaçırıyor. 10 numara Lost vs. Dark. Şimdi gelelim listenin en tartışmalı yerine. 2000'lerin başında yayınlanan Lost, televizyon dünyasında bir devrim yaptı. Uçağın düşmesiyle başlayan ve gizemlerle dolu adada geçen bu hikaye milyonları ekran başına kilitledi. Smoke Monster teorilerinden Dharma inisiyatifine kadar herkesin kafasında deli sorular bıraktı. Sosyal medya daha emekleme dönemindeyken forumlarda sabahlanan bir kült oldu.
Öte yandan Dark, yeni kuşağın kafamı yaktı ama bayıldım dediği yapımlardan biri. Zaman döngüleri, kuantum fiziği, kaderin ağırlığı. Kafa karışıklığıyla ün salan ama zekasıyla hayran bırakan bir dizi. Netflix kuşağının Lost'u desek abartı olmaz. İkisi de aynı damardan besleniyor. İzleyiciyi düşündürmek, teori üretmeye zorlamak. Ama biri eski kuşağın çığlığı, diğeri yeni kuşağın fısıltısı gibi. İşte o yüzden bu son sıra tamamen size bırakılıyor. Sizce listenin 10. sırasına kim oturmalı? Lost mu, Dark mı? İşte karşınızda mutlaka izlenmesi gereken 10 dizi. Ama belki de 11 oldu. Kim bilir? Breaking Bad'den Game of Thrones'a, Friends'ten Peaky Blinders'a ve finalde Lost mu, Dark mı? İşte asıl tartışma bu. Yorumlarda bekliyorum. Siz hangi tarafı seçiyorsunuz? Unutmayın, tartışmak serbest, kavga yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.